Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Minecraft Survival'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Kutay abi, Ilgın, Efe ve Deniz var. Hoş geldiniz.
Hoş.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biz video öncesinde bayağı bir maden yaptık. Elmas zırhlarımızı vesaire filan her şeyimizi tamamladık. Ufak da olsa level'ları olanlar enchant da bastı. Şimdi biz gezeceğiz ama bu video büyük ihtimal kesitli vesaire filan olacak. Video dışı oynayacağız demiştik. O yüzden birkaç şey de yaptık, haberiniz olsun.
Aa, gitmişsiniz.
Biz şeyle, adı neydi?
Arkada bıraktınız oğlum.
Deniz'le birlikte Nether'a da girdik. Şu lavların bazılarını kapattık.
Abla kafana göre Abla
Haberiniz olsun.
Hı?
Bir dakika, şu ben Efe'nin bir sesini biraz kısayım.
kafana göre.
Tamam. Şimdi bir dakika.
Nether'a geldik.
Bir dakika. İlk baş buranın herkes bir sesini alsın. Birinde silinir milinir. Aldınızsanız sıkıntı yok şu an.
Hacı abi ses almıyor.
Ben geleceğim yukarı doğru.
Kutay abi gel de şuradan gideceğiz. Şuradan. Şuradan. Şuradan gidelim.
Dur. Buranın bir koordinatlarını yazayım ben.
Neredesiniz?
Bir saniye.
Ben hop tamam.
Eksi 20. Tamam Efe. Efe 72. Yani eksi 55.
Şuradan inelim aşağı doğru.
Abi koşamıyorum ben.
<clears throat> Deniz'in arkadaşlar Minecraft'ın yeni
Ruh hızı lazım bize.
Kanka ne buldum?
gelen özelliklerinin bazılarını bilmediği için
Nether Wart buldum sanırım.
Abi bir saniye.
geldik, bazılarını gösterdik yani, haberiniz olsun.
Yok.
Onlar vardı abi biraz önce.
Şimdi bu Hacı abi yapsak ne olur?
Ben şuradan bir...
Ne?
Bunlar bazalt ve kemik abi.
Hacı.
Bunları ben toplamak istiyorum sakıncası yoksa.
Bazalttan bir şey yapılmıyor da bir tane maden var, onu bulmamız lazım ya.
Neyse. Şunlar mı?
Bunlar kemik. Ben bunları istiyorum.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Oo, mükemmel bir yer buldum. Aha, piglinler. Yanımızda altın getirmedik biz, değil mi?
Toplarız.
Dur. Ben getirdim.
Arkadaşlar ben hemen altın alıp geliyorum. Arkadaşlar denizde varmış.
Ama bloğum yok.
O yüzden hemen gitmeden geri geldim. Size şu olayı göstereceğim.
Bu ne? Bu ne?
Çoğunuz loser'dan biliyorsunuzdur ama o öleceğim bir dakika.
Bir dakika, bu ne? Şu bloklar.
<clears throat> Hangileri kankam? Şu an serverda bir tık lag var bu arada. Şu piglin yanıma bir gelirse çok... Aa, altın zırhlarınızı takın şu an bu arada. Haberiniz olsun.
Aa ben de altın zırh.
Bir parça yeterli oluyor değil mi? Efe altın zırhsız mı geldi Nether'a?
Evet.
Oha abi burada
Hemen yapalım abi. Altınları harcamadan.
Oğlum burada niye bu kadar çok iskelet var ya?
Bana unutturmayın, ruh kumu toplayacağım bu arada.
Aha, iskeletlerle savaş çıktı. İskeletlerle piglinler savaş yapıyor şu an. Bu arada piglini siper alacağım.
Kapışıyorlar.
Piglin değil.
Yanımda sevimli bir domuzcuk var.
<laughs> Vurdum görsün.
Aha gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Gel bir dakika dur. Bana niye vuruyorsunuz ya?
Neredesiniz?
Lan lava atacak.
Ben kayboldum.
Ben kaybolmadım, buradayım. Tepenizdeyim.
Yok, ben kuvars madenciliği yaparken kayboldum.
Heh gel.
Bu arada
Aha aha yes be. Al şunu, al şu altını, altını al. Ver bana bir şey, ver bana bir şey ver. Ne vereceksin?
arkadaşlar aklımda şey var. Bu Nether'dan çıkar çıkmaz biraz kuvars topladıktan sonra
Chest var, chest var.
Aa.
AFK şey farmı yapacağım. Siz söyleyin ismini.
Ateş topu attı bana.
Chest var. İşte.
Kanka piglinleri vurmuşsunuz biriniz ya da altın zırhınız yok.
Aa,
Ben vurmadım, ben vurmadım.
Abi altın zırhınız yok.
Efe'nin altın zırhı yok.
Şunu al bakayım.
Efe'ye bir altın zırh yapma şansınız yok mu?
Bende var valla.
Kanka beni sal. Beni sal.
hacı ben bunu öldürsem ne olur?
Olmaz.
Öldürebilirsin.
Hayır öldürme,
Yok, bir tanesini öldürebilir.
Bana da versene.
öldürme sakın. Zırh yaptım sana, al.
Deniz, bana da versene.
Ben öldürdüm ya.
Abi.
Altın kaskı Piglin aldı. Altın kaskını geri aldım, gel.
Altın parçası versem olur mu?
Versene abi. Efe.
Efe gel. Efe gel, çabuk gel yanıma.
Efe.
Senin yüzünden iki tane Piglin öldürdüm bu arada.
Abi sakın diğer piglinleri öldürmeyin çünkü şu an çok az var. Gast mı var?
Ruh kumu değil mi bu?
Gast var.
As var
Ya uğraşma
Evet, ruh kumu. Biraz da ruh
kanka üstte.
benimle ya.
kumu alayım ben.
Beni bir sal ya.
Benim okum var. Vurabilirim.
Benim de var da şu an çok yavaş ilerliyorum ya.
Ben bu arada su asansörü yapmak için topladım. Biraz magma bloğu ve şey.
Arkadaşlar bu arada biz büyük ihtimal yani 2-3 bölüm zaten Nether daha oynayacağız yani Nether videosu bayağı gelecek, haberiniz olsun ama şey de yapacağız yani Nether'ın en tepesine çıktıktan sonra Piglin ya da ne bileyim Poglin şeyleri yapacağız yani farmı, haberiniz olsun.
Bu arada unutmadan söyleyeyim arkadaşlar.
Onlara değil, onlara değil bebeğim.
Kuvarsı aldım. AFK şeker, tam otomatik şeker kamışı, bal kabağı ve karpuz farmı yapacağım.
Ya
Onun da videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazarsınız. İstemiyorsanız da ben kendim yaparım. Yaptıktan sonra size gösteririm.
bu arada bir şey söyleyeceğim. Zaten o kadar şey ya, keşke o Poglin'i öldürmeseydiniz çünkü şu an başka Poglin... Aha buldum.
Ben kayboldum bu arada.
Ben şu an bizim oralara yakınım.
Bu torçları kim koydu abi?
Al koçum benim. Al koçum benim. Altın attım. Alo. Şş. Al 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 al.
Neredesin?
Lag var herhalde serverda ya. Altını sonradan fark ediyor. Bebeğim ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Burası çok tehlikeli ya.
Al şunu, al şunu.
Ama ben buraya gireceğim.
Ve bana item at hadi. Hadi gülüm. Hadi bebeğim. İtem at bana. Bana item at. Yürü lan. Ne attı lan?
Kuvars gelişimi gelmemiş olabilir.
Ne attı?
İpeksi kazmayla alıyorum, haberiniz olsun.
Kuarts attı 14 tane. Yuh. Al.
Onları alırım ha, bana lazım.
Ver bakayım bana.
Hadi modern ev yapacağız abi. Bize, hepimize lazım. Bakalım. Ne verdi? Nether brick verdi. Abi bana nether brick falan lazım değil. Bana netherite ver.
Glowstone buldun. Nerede buldun?
Hadi.
Aa, altın buldum. Şu nether ağaçlarından kesmek istiyorum ben ya.
<clears throat> Ben şundan biraz şey yapayım arkadaşlar. Adı neydi? Ticaret yapayım. Ondan sonra biraz daha gezeceğiz zaten. Sonra da şey yaparız. Discord da zaten şu an bug'lı. Sonra da arkadaşlar zaten şey yaparız. Adı neydi? Geldiğimizde de videoya devam ederiz.
İşte.
Arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Bu arada videoyla birleşmiş olabilir. Kusura bakmayın çünkü yanlışlıkla daha demin ben videoyu kapattım. Şuradan gitsek mi? Bayağı bir şey topladık ama işte dediğim gibi videoyu kapattım yanlışlıkla. Poglin var, Poglin var.
Ha, arbalet buldum.
Poglin var ve yanımda lav var. Yardım eder misiniz?
Free version for non-commercial use.
Niye kaçıyor bu gerizekalı? Bir dakika, bir şey yüzünden kaçıyor ama unuttum neden kaçtığını.
Kanka benden korktu.
Yok, <laughs> ondan değil.
Ah,
<laughs> Ondan değil. Bir dakika, başka biyom yok mu oğlum ya? Beyler şuraya gitmemiz
Gel sana altın vereyim
Şurada bunları bulduk da.
yok mu?
bücürük.
Ben gidiyorum, gelirseniz gelin.
Ama altınımı çalma.
Niye?
Bana bir şeyler ver bücürük.
Gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Allah'ım inşallah ölmem.
bayağı uzun video oldu.
Uzun mu? Neresi uzun lan? 6 dakika
Ulan
Lan
diğeri. Biri de bu.
bak. Tam yavrusundan bulunmuş bu.
<clears throat> Bir dakika. Şu an ben başka bir diyardayım ve buraya... Aa, gelmişiz lan zaten buraya. Bir dakika. Bunları daha iyi şeyle kırıyorduk değil mi ya? Biz yanımıza çapa almadık değil mi?
Opsiyon için demir de lazım.
Bana vurma, vur. Ya of.
ananın
Şşş. Sakin, sakin.
Created with free version for non-commercial use.
ölürsem söverim, ölürsem söverim.
Ölme, ölme. Gerekirse Golden Apple'ını ye. Ama ölme.
Ölmedim, ölmedim. Bugün de yaşıyorum.
Bugün de yaşıyorsun. Güzel. Bunlar ava çıkmış yine. Biz başka biyoma gidebilecek miyiz acaba bu yıl? Şu kim? Şu Deniz mi? Deniz...
Zaten table'ların yanındayım ben.
Yok. Abla ölmüyorsun değil mi?
Hayır.
Ama hepsi bana dalıyor. Altının var mı?
Altın parçacığı toplamaya çalışıyorum gold yapmak için ben de.
Bana çok lazım şu an.
Vurma bana, vurma bana. Bu bana vuruyor.
Altın zırhım kırıldı.
Benim altın zırhım kırıldı ya. Burada durmam çok zorlaşacak benim. Ya bunları dalıp
Yavaştan kaçalım mı? Ve
biz yavaştan kaçalım mı harbiden?
Evet, benim de yemeğim bitti.
Tamam o zaman biz yavaştan kaçalım. Zaten evde başlayınca tekrar geliriz.
Bu arada arkadaşlara söyler misiniz? Ben AFK şeker kamışı ve bal kabağı farmını yapacağım birazdan geldiklerinde. Geldiklerini yapmış oluyorum.
Ya onlar sıkıntı değil zaten. Farmların çoğunu birlikte bitirdiğimiz için.
ya
Oh, ölmedim.
uçuyorum.
Farmların çoğunu birlikte zaten video dışı yaptığımız için onları zaten takmazlar. Bir dakika, burada
Öldü gerizekalı. İtemler de gitti.
kim öldü?
Deniz.
Yine. Nerede öldün kanka?
Lavda.
Ciddi misin?
Efe yanıma geldi. Büyükleri geldi beni hoplattılar, <laughs> zıplattılar, yapıştı.
Canın kaçtı peki?
Oğlum <laughs> 3 yanıma Undertaker
<laughs>
<laughs> ya gözleri falan döndü, gördüm ben onu.
Nerede öldün oğlum?
Non-commercial use.
<laughs> Gözlerim döndü falan diyor çocuk ya.
<laughs> Oğlum harbiden etki ettiler.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Boş verin <laughs> Deniz'i menizi ya. <laughs> Çocuk iki videoda 3 kere ölmeyi başardı ya. Yani kanka. Neyse. Arkadaşlar biz hemen dünyaya geçelim, geliyoruz. Arkadaşlar güya dünyada görüşecektik ama <laughs> gözümüzün önünde ölünce.
Ya, ben çok günahkar biriyim.
<coughs>
Ben bunu öğrendim bu oyunda.
Neyse. Bir dakika. Şu an şey adı neydi?
Ben ne yapacaktım?
Clear Lag'ı da göremiyorum. Clear Lag'ın kaç süresi var?
En son bayağı bir önce.
Sadece öldüğümü görüyorum ben chatte.
Beni korur musunuz? Şu an sandığa şeyin itemlerini koyuyorum.
Abla ben bunu öldüreceğim.
Ya domuzcuklarımı öldürürseniz ben nasıl ticaret atılabilirim onlarla?
Şey diyor.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Deniz'in ölüşünü gösterdim. O zaten dünyada, bize dünyaya geçince videoya devam ederim. Arkadaşlar hala dönmedim ama şu notu bırakmak istedim. Dünyaya gidince de söyleyebilirdim ama unutabilirim diye şimdi söyleyeceğim. Biz şu an dünyaya dönüyoruz ama diğer bölüm büyük ihtimal başka, hani mavi biyom oluyor işte, ne bileyim kale vesaire falan oluyor. O biyomlara gittikten sonra başlatacağım videoyu. Haberiniz olsun. O zamana kadar itemlerimiz vesaire falan olursa da yani kusura bakmayın, çünkü yani direkt aynı biyomlarda artık olmak istemiyoruz yani. Abi <laughs> ya yürü git başımdan ya.
Uzak dur, uzak dur.
<laughs>
Ölmeyeceğim artık, yeter.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Ilgın'ın evinin önüne yapacağım ya. Ilgın duydun mu?
Allah'ım.
Tamam, uy.
<laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, dünyaya da görüşürüz.
Ben Ferrari gibi koşuyorum ya.
Anan.
Tamam.
Şimdi bir saniye. Önce rayları koyalım, tamam mı?
Lavda yüzmem yok mu chat?
Aa, videoyu kapatmamışım lan, bir dakika.
Buna koydum sürekli.
Go. Arkadaşlar biz geldik dünyaya.
Ama
Herkes yavaştan evine konuldu. Bu arada burada bizim şeyimiz var. Adı neydi? Denizde kamp ateşini yaptık. Ruh kumundan. Ruh kumu.
tabii ki de Deniz gelene kadar 32 kere öldü en az.
Aynen.
Bunu
Öldü bu
Abi
belirtmeyi
arada harbiden.
biz burada gerçek survival yaşıyoruz, tamam mı?
unutmayalım.
<laughs> Deniz ilk bölümde hatırlarsanız şey de yapmıştı. Kaybolmuştu. Bölüm sonuna kadar gelememişti de.
Abi ben hard modda oynuyorum.
Gelmemişti zaten, ben bulmuştum onda.
Siz easy'de oynuyorsunuz.
Biz easy'de oynuyoruz, sen hard'da oynuyorsun. Tamam.
Evet abi.
Kanka hard'da olsa sen bir saniye duramazsın herhalde. <clears throat> Arkadaşlar bu arada biz buraya şu dağın oradan hayvan getirmiştik. Diğer bölümde büyük ihtimal çiftlik vesaire filan yaparız. Ondan sonraki bölümde tekrar Nether'a gideriz. Çünkü aralıklarla gitmeyi düşünüyorum. Gerçekten ölüm gibi ölüm var yani. Aşağısı lav, düşünce ölüyorsun. İtemleri kaybetmen olası çünkü clear lag var. Yani 20 dakikada değil. Normalde Minecraft'ta 20 dakikada kaybediyorsun ama clear lag'ımız olduğu için yaklaşık 5 ya da 10 dakika içerisinde direkt yerdeki itemleri de siliyor. O yüzden yani sıkıntı gerçekten. Biz farklı biyom bulunca da ikinci bölümün, Nether'ın ikinci bölümünü de çekeriz yani.
Allah rızası için yemek verin.
Bende var, dünyadaysan vereyim.
Allah rızası için Deniz'e hayatta kalma konusunda biraz taktik verin.
Neyse arkadaşlar bir dakika dur. Şu dakikaya bir bakayım. Tamam. 7 dakika, 7,5 dakika, 6,5 da orada var. Yaklaşık 14 dakika falan. 1,5 dakika, 2 dakika sonra da kapatırız. Şu itemleri koyalım.
Efe bir saniye.
Kanka şu odunlara bak, odunlara bak, odunlara bak. Deniz neredesin? Aşağı gel. Nether chest'ine bak. Bayağı odun bulduk bu arada arkadaşlar. Şurada göstereyim. Ama bunun mavilerini bulamadık. Sıkıntı o. Biz denizde şey yapacağız. Yerin altına adı neydi? Bir dakika. Bundan Nether Wart oluyor mu? Ah be. Nether Wart'ın bloğu var ama Nether Wart'tan olmuyor. Kanka karmaşık koy.
Evet.
Neyse küfür ederdim de videodayız.
Yaşamam ben.
Dua et kanka.
Adaptörlü raya altın gerekiyor muydu?
Benim bunlarla ölmem yok mu?
Bilmiyorum abi.
Chat.
Yo yo, burada ölme, burada ölme. Şu bazaltları şuraya koyalım.
Aldan obsidyen.
Bir baksanıza size zahmet.
Spruce Wood'u niye buraya koyuyorsun oğlum?
İyi.
Dur ben bakarım ya.
Kanka önemli chest'e koyar mısın şu ağlayan obsidyenleri?
Sen buraya koymuşsun mal, sen oradan alıp zaten şey yaptın.
Bakar mısın? Kutay abi arkana bak.
Tamam, şunları da şöyle yapalım.
Bakamam paşam. İşim var şu an.
Şu odunları da alalım. Şu kuartsları ben de koyayım. Bir dakika, şu kemik bloklarını şöyle, tamam.
Ya oğlum manyak mısın ya? Enderman'le uğraştıracağım beni.
Hop şöyle yapalım, tamam. Arkadaşlar yavaştan videoyu kapatayım. Yeterince zaten Nether'da geçti Deniz'in ölmesiyle birlikte. Deniz'le birlikte videoyu kapatalım.
Ya Undertaker geldi abi, siz görmediniz. Çok kötü zamanlar geçirdim.
Aynen aynen. Herobrine geldi kanka, seni lava attı birden.
Evet. <laughs> Entity bilmem ne.
<laughs> Bu arada arkadaşlar eğerleri, yani hepimizin atı var. Eğerleri nereden bulduğunuz derseniz bugün bayağı maden yaptığımız için yani çoğu şeyler, adı neydi? Eğerler oradan çıktı. Zaten bir sürü spawner da bulduk. Büyük ihtimal yakında survival videolarında şey de gelir zaten. Adı neydi? XP farmı vesaire falan gelir. Onları da yaptıktan sonra zaten ench'leri vesaire falan basacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Discord linki aşağıda. Tekrarlamayacağım kelimeleri. Zaten gelince görürsünüz ortamı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Kemiklerimi al köpek.
<laughs>